Bugün sizlerle birlikte minişler karne günü çekiyoruz. İyi seyirler dileriz. Hadi anne, hadi anne, hadi. Aa. Kızım ben dedim sana o kadar erken gelmeyelim diye. Olsun, ben yine diyelim oturayım. Ya. Ah, bu çocuklar. Anne, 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 anne. Haydi. Yoruldum kızım. Ya ama kimse gelmiyor. Aradaki gelmiş. Beni bırakayım, merhaba. Neyse ben de arka sıraya geçeyim. Of kızım koştur koştur nereye? Kadar koşturacaksın acaba daha beni. Hadi anne. Of. Geldim oğlum. Ne enerji varmış sizde, karne günü tutturdun valla. Allah'ım. Olsun olsun anne. Karne günü iyidir. Hmm, espri kullandım. Ama galiba. Oh. Anne. Allah. Hadi anne. Geliyorum oğlum. Allah'ım koş. Koşma ya. Düşeceksin, sakatlanacaksın. Anne nazar değdireceksin ama. Tamam tamam sustum ben. Oley karne günü. Uf. Uf. Zıpla zıpla nereye kadar daha yetecek enerji acaba? Enerjim daha doğrusu. Çok mutluyum. Yes. Allah, burası şekerin yeri. Allah. Uf. Uf. Hmm. Uh. Evet, karne günü. Bir dakika, ben nerede oturuyordum? Arkada oturuyorum. Of oğlum of ya. Allah. Dikkat edin lütfen. Tamam tamam hanımefendi. Kızmayın. Yaşasın. Ee, ben nerede oturuyordum? Heh. Pamuğun yanında. Of. Uçsaymışım iyi edermişim. Uçarak daha çabuk varılırmış ya. Aa, Katie sen de mi geldin? Aa, hoş geldin şeker. Uy. Uf. Saçımı toplayamadım zaten. Şuradaki dakikada bir toplayayım ben de bari.
Yazık ya bana yazık. Uuu. Miniş kentindeki ilk örümcek minişim ama çok mutluyum çünkü bugün karne günü. Artık ortaokula geçeceğiz. Of. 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 Yaşasın, yaşasın. Yavaş. Ah. Ah, ben geçiyorum anne yerime. Ay kesin hepsini dört, üç falan alır. Ben beş olacağım benim. Öğretmen yok. Biraz erken konuştunuz herhalde. Yaşasın, öğretmen geldi. Evet çocuklar, bugün heyecanlandığınız gibi karne günü. Evet, ilk sırada kim varmış? Benekli kızım. Yaşasın. Sanacağım. Allah. Aferin kızım. Çok iyi derslerini çalışıyorsun. Yaşasın. Allah, karnemi unutuyordum. Yaşasın, yaşasın. Evet. Bakalım sıradaki kimmiş? Niye bakıyorsun Rocky? Hadi. Aa, yaşasın. Gel kızım. Burada arkadaşlar bu kız. Ay. Al bakalım, taktım. Derslerine böyle çalışmaya devam et. Çok sağ olun hocam. Allah. Çok sağ olun hocam ya. Bir tanesiniz. Sağ ol kızım. Evet. Maviş. Gel oğlum. Oley. Sağ olun hocam. İyi başarılar da. Devam et bu başarına. Yaşasın. Karnemi de alayım. Evet. Sıradakiyle devam edelim. Sıradakiyle devam edelim. Bakalım kim varmış? Yeşim kızım koş. Ay uçuç kızım. Yaşasın. Allah. Aferin kızım. Çok güzel. Derslerinde çok başarılısın. Of of. Ne zaman benim sıram gelecek? Bakalım sıra kimde? Pamuk. Hadi. Aa, yaşasın. İyi miniş lafın üstüne gelirmiş. Aferin kızım. Derslerinde çok başarılısın. Hem de hayat bilgisinde, sosyalde. Yaşasın. Artık ortaokulacağım. Kendimi çok merak ediyorum. Kaç kaç kaç. Ay dört olmasın ya. Dört vardır kesin de. Neyse. Yoktur. Evet. Sıradaki şeker. Hadi kızım. Yaşasın.
İyi başarılar hadi. Ortaokulda daha da güzel başarılar bekliyorum. Yaşasın. Evet. Karnemi merak ettim. Evet. Geldik. Sıra. Raven. Hadi kızım koş. Yaşasın. Hocam çok sağ olun. Çok iyi başarı gösteriyorsun. Asıl bu senin başarın. Ben çok teşekkür ederim kızım. Oley. Oley. Kanka sınavın kaç kanka? Allah karnen kaç? Beş. Yani yüz. Beş derken e, hepsi beş olduğunca yüz demek. Anladım anladım. Evet. Son dört kişi. Süslü Ala. Pardon. Pardon arkadaşlar, süslü değildi ismi de. Katie hadi. Çok sağ olun öğretmenim. Ortaokulda da bu başarını beklerim. Sağ olun öğretmenim. Yaşasın. Az önce ben hocam mı dedim? Olsun, ortaokula geçeceğiz. Hocam demeye alışmam lazım artık. Evet, geldik son üç kişiye. Alper, hadi oğlum. Yaşasın öğretmenim, çok sağ olun. Heh. Ortaokulda, lisede, üniversitede çok iyi bir çok iyi bir öğrenci olacağına eminim. Sağ olun öğretmenim. Evet, geldik. Sıradaki ne? Sıradaki tüylü oğlum. Yaşasın. Sağ olun öğretmenim. Heh. Yaşasın, yaşasın. Allah, ya alamıyorum. Heh, aldım. Sıradaki boncuk kızım. Dur böyle. Yaşasın. Çok sağ olun öğretmenim. Bir şey değil tatlım. Yaşasın. Çok mutluyum, çok. Öyle mutluyum ki. Hmm. Hmm. Bu iyi arkadaşlar. Bu çok iyi. Bu da geliştirmeli. Yani şu gel gördüğünüz pek gözükmüyor ama kamerada. Hmm. Hadi neyse. Süslü. Hadi kızım gel. Sağ olun öğretmenim. Hmm. Hiç karnıma bakmama gerek yok. Hepsi beştir kesin. Evet. Şimdi sizlerle birlikte bahçede törenimizi yapalım. Yaşasın. Yaşasın. Anne sen alırsın. Evet anne.
Ah şu çocuklar yok mu? Bahçede. Evet. Karne günümüz herkesin geldiği için çok teşekkür ederim. Evet. Şimdi İstiklal Marşı için... Bir dakika müdürü davet edelim. İstiklal Marşı için rahat. Hazır ol. Dikkat. Dıt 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 dıt. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tütenle solacak be milletimin yıldızımı parlayacak o benim, o belli milletimin ancak çatma kurban olayım. Çehrenin en azı hilal, kahraman ırkıma bir büle, bu şillet bu celal sala olmaz ülküler, kanlarımız solacak o benim. Ah katapla milletimin yar. Rahat. Evet, geldik davranış liderlerimizi seçmeye. Bu onuru müdürümüze bırakıyorum. Evet, e, sevgili öğrenci, burada bir konuşma yapacağım. Sevgili öğrencilerimiz, velilerimiz ve sayın değerli öğretmenlerimiz. Bu başarılarınızdan dolayı sizi hepinizi tek, takdir ederim. Bu e, zihni parıldayan güzel çocuklarımıza verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Seneye de bu başarılarını devam ettirmelerini dilerim. Ve sırada davranış liderleri. Evet, dört, bir A'nın davranış lideri. Mesela bizim sınıfa gelir, yani dört A. dört A'nın davranış lideri Benek. Allah. Boncuk. Ah yaşasın. Ah. Oraya geç tatlım. Öğretmen birazdan gelir. Allah. Pardon arkadaşlar, burada bu e, Allah'ım ya. Müdür nerede? Pardon. Resim çekecek kişi. Kız tatlım. Evet. Şimdi geldik Eco Inspector'lara. Bir A'nın Eco Inspector'ı ve sıra gene bizim sınıfa gelir. Yine dört A. Yine <laughs> evet. S- sıra dört A'da. dört A'nın davranış lideri. Allah. Eco Inspector'ı Benekli. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Tebrikler tatlım. Oraya geç. Pardon, benekli değil arkadaşlar. Pamuktu. Yaşasın. Evet, geldik bir anın Teacher of the Week. Onların da Teacher of the Week. Bir anın Teacher of the Week'i ve sıra yine bizim dört A'ya gelir. dört A'nın Teacher, pardon, Celebrity of the Week'i söylüyorum. Ay, kesin benimdir ya. Alper. <gasps> Yaşasın. Çok sağ olun. Gülümse tatlım. Çıkırt. Yaşasın, davranış lideri oldum. Allah, ben buraya geçiyorum. Tatlım gülümse. Çıkırt. Yaşasın. Allah. Tatlım gülümse. Çıkırt. Oley be. Evet. Evet. E, aileler hiç üzülmesin. Yani geri kalan seçilen çocuklar için. Onlar da zaten sık sık seçildi. Huh. Evet. Dağılabilirsiniz. Karne günümüz bu kadardır. Yaşasın. Yaşasın. Baba. Çok mutluyum. Anne anne neredesin? Anne karnem kaç? Ben bak baktım da aslında beşte. Diğer derslere bakamadım. Yaşasın. Hmm. Annem yok. Ee, buradaymış. Yaşasın. Hmm, annemi göremiyorum. Anne. Anne. Oley, oley. Annem. Anne. Anne. Yaşasın, yaşasın. Dur baba, baba. Allah, anne. Ya bu kalabalıkta da bulunur mu şimdi ya? Söyleyin bana ya. Göremiyorum da ya. Ah buldum. Canım annem. Anneciğim. Ah. Yaşasın. Anne. Annem yok. Ah anne. Kızım notlarım niye kötü? Ne? Notlarım kötü mü? Hepsi düşük. Bir aralarından Türkçem iyi, bir de binciliğim. Ya anne. Dersi dinlememden kaynaklı. Neyse olsun kızım. Ben sana göstereyim evde. Of, anne ya. Of. Ah, anne gördüm sonunda seni. Bu da kalabalığın arasında görünmedin ama yani annemi göremiyorum.
Ay anne buradaymışsın ya. Gözümün önündesin. <laughs> Evet, yaşasın. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Yapmamı istediğiniz eşyaları yorumlara yazabilirsiniz. Ve sakın siz de e, bu kedi gibi yapmayın. Karnınız düşük gelmesin. Sizin de başarı elde edece- edebileceğinizi biliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.